Yaralı bir takvimle büyüyor, üç tarafı hüzünlerle çevrili yurdum. Genç ölümlerle değişiyor mevsimler. Ve hep aynı toprağı, aynı ağıtı söylüyor Anadolu'daki bütün diller. Ey benim 1000 yıllık kardeşim, unutma, benimki kanar, senin parmağına çöp batsa.
Hepimiz o kardeşiz. Bu öfke ne diye?
Yaşamak dururken
bu kavga ne diye?
Hepimiz kardeşiz. Bu öfke ne diye?
Yaşamak dururken
bu kavga ne diye?
Dağlar oy oy oy, yollar oy oy oy, dağlar oy oy oy, yollar oy oy oy, dağlar oy oy oy, kardeş oy oy.
Bir kardeş kardeşi
vuruyor ne diye?
Bir ana ağlıyor evladı.
Nerede?
Dağlar oy oy oy, yollar oy oy oy, dağlar oy oy oy, yollar oy oy oy, dağlar oy oy oy, kardeş oy oy oy.
Susmuyor silahlar, feryat var gecede.
İnsin bu gözyaşı,
bitsin bu işkence. Susmuyor silahlar, feryat var gecede.
İnsin bu gözyaşı, bitsin bu işkence.
Dağlar oy oy oy, yollar oy oy oy, dağlar oy oy oy, yollar oy oy oy, dağlar oy oy oy, kardeş oy oy. Bir kardeş kardeşi vuruyor ne diye? Bir ana ağlıyor,
evladım nerede?
Dağlar oy oy oy, yollar oy oy oy, dağlar oy oy oy, yollar oy oy oy, dağlar oy oy oy, kardeş oy oy.
Hepimiz kardeşiz bu öfke.
Yaşamak dururken bu kavga ne diye? Dağlar oy oy oy, yollar oy oy oy, dağlar oy oy oy, yollar oy oy oy, dağlar oy oy oy, kardeş oy oy oy, dağlar oy oy oy, yollar oy oy oy, dağlar oy oy oy, yollar oy oy oy, dağlar oy oy oy, kardeş oy oy oy, dağlar oy oy oy, yollar oy oy oy, dağlar oy oy oy, yollar oy oy oy, dağlar oy oy oy.
Hepimiz kardeşiz. Bu öfke ne diye? Yaşamak dururken bu kavga ne diye? Susmuyor silahlar. Feryat var gecede. Dinsin bu gözyaşı.
Bitsin bu işkence.
Barış. Umut. Dostluk. Hoşgörü. Birlik.
Beraberlik.
Kardeşlik. Demokrasi.
Ve yarınlar için.
Sevgiye ihtiyacımız var.
We are all sisters and brothers.
Dağlar oy oy oy, yollar oy oy oy, dağlar oy oy oy, kardeş oy.